Tarihten ve kültürden beslenen kitapların da var.
Evet.
Bunlar nasıl ortaya çıktı, nasıl yazıldı?
Unutturmadıklarımız serisi. Şimdi bir kere yine burada şeye dönüyoruz, Tevfik Fikret'e dönüyoruz. Çünkü Tevfik Fikret döneminde ben herhalde lisedeydim. Bir gün tesadüfen bir külliyata rastladım. Ahmed Vefik Paşa'nın Molière çevirisi külliyatı. Yani herhalde o yıllarda bilmiyorum da sonradan da şey yapabildiğim kadarıyla on altı civarında oyununu Ahmed Vefik Paşa Molière'in Türkçe'ye çevirmiş. Şimdi hem Molière'in yaklaşımı hem Vefik Paşa'nın yaklaşımı e, tiyatronun işlevi açısından aşağı yukarı aynı. Hem hicvediyor hem ibret veriyor vesaire. Ahmed Vefik Paşa bu çevirileri yaparken de hiçbir zaman aslında motamo çevirmemiş. Kimi zaman adapte etmiş, kimi zaman çeviri dediğimiz şekilde yani tercüme yapmış. Ama bunları yaparken mesela muhakkak kişileri Osmanlı toplumundan seçmiş. Hmm. İşte diyelim ki birazcık böyle ikircikli bir durumsa karakterler çoğunlukla Yahudi olmuş. Bazen Hristiyan olmuş. İşte ne bileyim kimi zaman Çerkez olmuş vesaire olmuş falan. Ve konuşmalarda özellikle dönemin konuşma biçimlerini kullanmış. İşte üslup kullanmış, atasözleri, deyimler, yeri gelmiş argo kullanmış. O dönem tabii toplum zaten çok karma. İşte Türkçeden, e, Türkçe'ye Yunanca'dan e, girmiş e, kelimeler, söyleyişler kullanmış, Rumcadan vesaire. Aslında Molière'in eserlerini Türkçeleştirmiş. Hatta sonraki dönemde demişler ki Molière Türkçe'de yazan adam. Yani yeniden yazan adam. Hakikaten de öyle. <laughs> Tabii ben külliyatı ilk bulduğumda bunlardan çok habersizim. <laughs> Ama çok hoşuma gitti. Yani o dönemde ben onu okudum. Sonra da mezun olurken kitaplarımı ben bizim kütüphaneye verdim. Aradan onca zaman geçti. Ben işte e, şey yapmaya başlayınca tekrar bu e, edebiyatla ilgili çalışmaya başlayınca bir gün bu Ahmed Vefik Paşa konusu tekrar ortaya çıktı. Çünkü şimdi bizim edebiyatımızda e, çok yapı taşları, e, büyüklerimiz var. Edebiyat büyüklerimiz var. Bunların çoğu eserlerini zaten bilmiyoruz. Yani sadece başlıklar halinde. Ya adam mesela yazmış aslında bütün, burada parantez açayım, bütün yazarların kaderi bu. Mesela Candide dedik, Voltaire dedik. yetmiş cilde yakın bir külliyatı var ama şey Voltaire şu kadarcık bir kitap. Onunla Candide'le ünlü olmuş. Bu tarafa dönünce Türk Edebiyatı'nda da öyle. Yani son derece zengin külliyatı olan yazarlarımız var ama biz bunları bir iki eserleriyle biliyoruz. Devamını